Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sadık'ın hesabını aldık. Nasıl mı oldu? Çok basit oldu. Sadık'ın şifresini ufak bir şekilde öğrenmiş olabilirim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ufak dediğim gibi, az önce dediğim gibi ufak bir şekilde almış olabilirim. Ama bunu fazla sorgulamadan biz bence hemen videoya geçelim. Bakalım Sadık en son nelere girmiş. Şu Mega Köşk Tycoon'la Brookhaven R P'ye ben girdim. Bakalım. Yeni araba sürüş imparatorluğuna girmiş.
Abi. Abi.
Efendim.
Sadık abim bunların hepsini mi oynadı?
Aha. Arkadaşlar bakın renkli saklambaç diyor. Bu ne? Shop güncelleme diyor.
Hmm.
Sadık mesaj gönderdi. Sonic. Aa, saklambaç.
Sonra
Ama ilk önce şu renkli saklambaçı istiyorum. Hayır, bu değil. Renkli saklambaç.
renkli saklambaça gir.
Çok merak ettim. Bu ne biçim bir saklambaç ya?
Sonra ha birisi geldiğinde mavi renkli bir şeye geliyorsun.
Evet. Siyah diyor.
Galiba.
Siyah, siyah, siyah. Kapat kapat, siyah diyorlar.
Zaten senin siyah var üstünde.
Ana.
<laughs>
Hiç fark etmemiştim ama altta. Renkli saklambaç. Çat öldü biri.
Evet.
Bakalım altı, beş, dört rengin değişmesine. üç, iki, bir, sıfır hadi. Sıra bizde mi? Sarı diyor. Allah.
Oo, sarıya dokundu da şey oluyor.
Allah, sarıyım. Hocam sarıydım. Hocam sarıydım. Ben bir sarıyım.
Siyah, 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 siyah.
Hocam ben bir sarıydım. Beni bozdular. Kafamı bozuyorlar benim.
Ee, galiba sen birazcık kırmızının yanına gitmiş olabilirsin.
Hop hop hop.
Oha.
Siyah. Siyah. Siyahladım. Siyahlıyım. Bundan sonrası Ronaldo bulundu diyor. Oh.
Oyunu kazandı. Hamza. Denen çocuk. Bakalım sıra bende. Sıra bende. Sıra bende. Oyunun başlamasına bilmem kaç saniye var. Ben bunu parkur zannettim ya. Zannetmiştim ilk gördüğümde yazısını okumadan. Sarı kırmızı yan yan. Yan yan.
Bu ne?
Ee, klasike vereceğim ben de ya.
Ver çünkü ben
Ha, tamam, klasik seçildi bazı artık zaten.
İnşallah kendini bulursun burada. Aa bak kendin oradaydı arkada.
Evet bak az önce gördüm. Arkadaşlar bu arada Pro, benim adım Pro Efe on dokuz on dokuz sıfır on altı.
Aa bak a, arkada sen gördün.
Beyaz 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 beyaz. Hocam saklandım. Görünmezim ben.
<laughs>
Mavi mi? Tamam tamam dur dur tamam.
Abi.
Mavi dediler. Mavi oldum ben de. Defne Okla <laughs> bulacaktı beni.
Keş.
<laughs> Beyaz dedi, beyaz dedi. Eyvah eyvah kaç.
On, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
Çok korkuyorum bulunurum diye ya. Sena üçten geriye sarıyor. Hop sarı hemen yanımızda. Çok güzel bu ya. Tam bir de benim dibimden geçti az önce. Acaba beni gördü mü?
Görmez.
Bakın sarı olan kişileri göre yeşil. Oy.
Yeşil olmuyorsun.
Hazal'la Hamza bulundu.
Yeşil olmuyorsun.
Sena öyle gözüküyor ama yeşilim ben. Şöyle. <gasps> Beyaz, beyaz. Aha düştüm. <laughs> Beyaza düştüm. Oo, Defne dibimde. Git. Git artık. Git. Çok tırstım. Kızıl? <laughs> Gördü az önce beni ama yakalayamadı.
Herkes galiba kırmızıya dokun.
Dur kızıl kızıl yeşil diyor.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Aa, son dakika geçtim. <laughs> Allah.
Allah bilir.
Heh. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar sarı diyor sarı diyor sarı diyor. Çat düştük. Aa dibimden geçti. Z X'de. Z X Z X Z X Z X Z.
Çok güzel bir şeymiş ya bu.
Gittim. Gittim verdim.
Tamam. Sarı, ha, tamam hala sarıdayız ama. Ne oldu lan? Herkes niye duruk? Donuk. iki yüz yetmiş yedi internet gitti. Bakayım, evet internet gitti. Bir daha bağlanmaya çalışayım arkadaşlar. Bir dakika. Bir daha dene. Hadi. Arkadaşlar bu oyundan çıkmak zorundayız. Neyse. Evet, kolay gelsin. Çıkmak zorunda kaldım. Öf. Bakalım hangi oyunlara girmiş. Sadık devam ediyor video atmaya. En uzun bu oyunda durdu. Aa, Sadık bedavadan Robux kazanmaya çalışmış. Arkadaşlar yorumlara hileci yazın. Logo quiz, o, o da girmiş. Hırsız korsanlar, o da girmiş. Takım çalışma. Oo. Benim girdiğim şeylere girmiş neredeyse. Kolay hobi. Bunu beraber oynamıştık. Kolay büyüme hobi. <laughs> Türk Squid Game Türkçe ha, ben buna sokmuştum. Brookhaven. Bir dakika Sadık, atma mesajları. Brookhaven ne alaka lan? Brookhaven böyle değil de dur. Brookhaven sonunda, evet Brookhaven böyle. Ne oldu lan? Brookhaven'ın kaç sahibi var? Ben buna da gireyim be. Merak ettim. Altta Brookhaven yazıyor ama ya. Çok merak ettim ya. Cristiano Ronaldo futbolu biliyor. Sadık ne yapıyorsun kanka buralarda? La hani Brookhaven'dı bura? Ya oynamıyorum aga ben ya. Atla atla, çok kötü bu. Arkadaşlar bu video bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Sadık'ın hesabını aldım. Di- Sadık'ın diğer hesaplarını da görmek istiyorsanız hızlıca abone olun ve bildirimleri açın. Videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bay bay. Az sonra, az sonra diyorum, yarın büyük ihtimalle Sadık'ın M V P Krim hesabı da bende olacak. M V P Krimini bir, M V P Krimini sıfır iki, M V P Krimini sıfır üç falan hepsi benim olacak arkadaşlar. Görüşürüz.